Bu hikayede yalnızca bir aile değil, bir ülkenin kaderi anlatılıyor. Hafız Esad, bin dokuz yüz otuz yılında Suriye'nin Lazkiye şehri Kardaha köyünde Alavi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. O dönemde Fransız mandası altındaki Suriye'de Alaviler ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyordu. Ancak Hafız'ın gözü hep yüksekteydi. Hayali ülkenin kaderini değiştirmekti. Genç Hafız orduya katılmaya karar verdi ve bin dokuz yüz elli beş yılında Suriye Hava Kuvvetleri'ne pilot olarak katıldı. Ordu içinde hızla yükselen Hafız Esad, bin dokuz yüz altmış üç yılında gerçekleşen Baas Partisi darbesinde kilit bir rol oynadı. Bu darbe onu Savunma Bakanı koltuğuna taşıdı. Ancak Hafız burada durmadı. bin dokuz yüz yetmiş yılında kendi partisini tasfiye eden bir iç darbeyle Suriye'nin tek lideri oldu. Kendine has otoriter yönetim tarzıyla ülkeyi demir yumrukla yönetti. Hafız Esad, istihbarat devleti modelini geliştirdi. Kardeşi Rıfat Esad gibi yakın isimler aracılığıyla halkı baskı altına aldı. bin dokuz yüz seksen ikide Hama katliamı sırasında binlerce muhalifi susturarak iktidarını pekiştirdi. Ancak bu hikayenin arka planında bir şey daha vardı. Aileyi bekleyen trajediler. Hafız'ın en büyük oğlu Bazil, gelecekte lider olması için yetiştiriliyordu. Ancak bin dokuz yüz doksan dörtte Bazil'in bir trafik kazasında trajik bir şekilde ani ölümü dengeleri değiştirdi. Bu Esad ailesi için büyük bir şoktu. Artık gözler Beşar Esad'a çevrilmişti. Beşar, abisinin aksine siyasetle ilgilenmeyen, göz doktoru olarak Londra'da sakin bir yaşam süren biriydi. Beşar'ın liderlik yolu işte böyle başladı. Trajik, zoraki ve bir o kadar da hızlı. Babası onu acilen Suriye'ye çağırdı ve devlet işlerini hazırlamaya başladı. Öncelikle hızlı bir şekilde askeri eğitim aldı. Karizmatik bir lider olarak reklamı yapıldı ve siyasete hazırlandı. Babasının iki binde ölümüyle otuz dört yaşında Suriye'nin genç devlet başkanı olarak iktidara geldiğinde modernleşme ve reform vaat eden bir lider portresi çizdi. Teknolojik açılımlar, ekonomik reformlar ve siyasi özgürlükler konuşuluyordu. Ancak bu reform süreci çok kısa sürdü. Beşar, halktan gelen baskılara karşı sert önlemler aldı ve babasının yöntemlerine geri döndü.
Londra doğumlu ve Batı'da yetişmiş Esma Esad, modern ve Batı yanlısı bir figür olarak dikkat çekti. Halk arasında çölün gülü olarak anılsa da iç savaş sırasında rejimin yanında yer alarak Batı'da itibarını kaybetti. Esma, rejimi temsil eden sembollerden biri haline geldi ve Suriye'nin uluslararası izolasyonunda önemli bir figür oldu. iki bin on bir yılında Arap Baharı'nın etkisiyle Suriye'de protestolar başladı. Beşar Esad, protestoları diyalog yerine şiddetle bastırmayı seçti. Bu durum, ülkeyi kısa sürede iç savaşa sürükledi. Duma'da iki bin on sekiz yılında gerçekleşen kimyasal silah saldırısı ise rejimin acımasızlığını tüm dünyaya gösterdi. Onlarca çocuk ve kadın korkunç bir şekilde hayatını kaybetti. Bu olay, uluslararası toplumun kınamasına rağmen Esad rejiminin pozisyonunu değiştirmedi. Sednaya hapisanesi, iç savaş sırasında Suriye rejiminin baskı politikalarının bir simgesi haline geldi. Uluslararası raporlara göre burada binlerce muhalif işkenceye maruz kaldı ve infaz edildi. Sednaya, Esad rejiminin zulmünü temsil eden karanlık bir yer olarak anılmaya devam ediyor. İç savaşla birlikte Özgür Suriye Ordusu, ışid, El Nusra Cephesi ve Y P G gibi birçok silahlı grup ortaya çıktı. Bu gruplar bölgesel ve küresel güçler tarafından desteklendi. A B D, Rusya, İran ve Türkiye'nin de dahil olduğu bu karmaşık çatışma Suriye'yi bölünmüş bir ülke haline getirdi. iki bin on beşten itibaren Beşar Esad, Rusya ve İran'ın desteğiyle ayakta kalmaya çalıştı. Ancak hem ekonomik kriz hem de uluslararası baskılar rejimi zayıflattı. Beşar, sonunda ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Beşar'ın gitmesinin ardından İsrail, Golan Tepeleri çevresindeki stratejik askeri noktaları bombalayarak bölgede etkisini artırdı. Golan Tepeleri üzerindeki kontrolünü, ayrıca işgal ettiği bu bölgelere Yahudi yerleşimci yerleştirmeye hazırlanıyor. Bugün Suriye, yıkılmış şehirler, dağılan bir halk ve bitmeyen çatışmalarla derin bir kriz içinde. Esad ailesinin yönetimi sona erdi, ancak ülkenin geleceği hala belirsiz. Sednaya'dan Duma'ya bir halkın çektiği acılar ve uluslararası müdahalelerle yazılan bu tarih, Suriye'nin ne kadar zor bir süreçten geçtiğini gözler önüne seriyor. Peki, Suriye'nin geleceği ne olacak? Yeni bir lider bu enkazdan bir millet inşa edebilir mi? Yoksa bu hikaye daha uzun bir kaosun başlangıcı mı? Cevaplar tarih sahnesinde gizli. Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz.